Bugün sizinle paylaştığınız o önemli kaynakları, yani Refah Sınır Kapısı'ndaki Mısır Dışişleri Bakanı ve Filistin Başbakanı'nın ortak basın açıklaması kayıtlarını ele alıyoruz.
Evet.
Amacımız da bu kritik açıklamalardan eee, öne çıkanları ve sahadaki durumu sizin için biraz daha netleştirmek.
Evet. Bu kayıtlarda hem Mısır'ın Filistin davasına olan hani sarsılmaz desteği var, hem de Gazze'deki o korkunç insani durum ve yardım çabaları bayağı ön planda.
Hı hı.
Bir de Filistin yönetiminin gelecek vizyonuyla ilgili de e, önemli ipuçları veriliyor aslında.
Çok iyi. O zaman hemen detaylara girelim. İlk olarak Mısır'ın duruşu. Mısır Dışişleri Bakanı ne demişti?
Şey, Mısır'ın tavrı çok netti. Yani halkın zorla yerinden edilmesine kesinlikle karşı olduklarını ve bin dokuz yüz altmış yedi sınırları temelinde, yani altı gün savaşı öncesi sınırlarda başkenti Doğu Kudüs olan bağımsız bir Filistin devletini desteklediklerini tekrar vurgulamışlar.
Evet.
Bu Mısır için değişmez bir ilke gibi.
Anladım. Peki bu sadece lafta mı kalıyor yoksa sahada da bir karşılığı var mı?
İşte kaynaklar tam da bunu gösteriyor. Sadece siyasi destek değil, Mısır insani yardımın resmen merkezi konumunda.
Rakamlar var mıydı?
Var, hem de nasıl. Ekim iki bin yirmi üçten bu yana Gazze'ye giren toplam yardımın neredeyse yüzde yetmişi Mısır'dan gitmiş. Bu beş yüz elli bin tondan fazla demek.
İnanılmaz bir rakam.
Gerçekten öyle. Artı yüz altmış sekiz hava indirme operasyonu yapılmış. Mısır hastanelerinin tedavi gören on sekiz binden fazla yaralı ve refakatçıdan bahsediliyor.
Vay canına.
Ve tüm bu devasa operasyonun arkasında otuz beş binden fazla Mısırlı gönüllünün olduğu da belirtilmiş kayıtlarda. Büyük bir organizasyon.
Müthiş bir çılgın gerçekten ama madalyonun bir de diğer yüzü var. Gazze'nin içi, oradaki durum nasıl tarif ediliyor?
Her iki konuşmacı da, yani hem Mısırlı bakan hem Filistin Başbakanı durumu eşi benzeri görülmemiş bir insani trajedi olarak tanımlıyor.
Evet, bu ifade çok çarpıcı.
Ve detaylandırıyorlar: sistematik bir açlık politikası, sivil altyapının hedef alınması, hatta yardım bekleyen insanların bile hedef alınması, salgın hastalıklar, korkunç bir tablo çiziliyor.
Peki bu yardımlar neden ulaşamıyor? Mısır bu kadar yardım gönderirken sorun nerede?
İşte işin en kritik ve çelişkili kısmı burası. Kaynaklara göre Gazze'nin günlük minimum yedi yüz dokuz yüz kamyon yardıma ihtiyacı var.
Minimum, evet.
Ama bakın, verilen bir tarih aralığı var. yirmi yedi Temmuz on sekiz Ağustos iki bin yirmi beş arası Kerem Şalom kapısından günde ortalama sadece yüz otuz yüz elli kamyon girebilmiş. İhtiyacın çok çok altında.
Neden peki? Engel ne?
Kaynaklarda açıkça ifade ediliyor, Mısır tarafında beş binden fazla yardım kamyonu bekletiliyormuş. İsrail'in Refah kapısının Filistin tarafını defalarca tahrip ettiği söyleniyor ve geçişlere keyfi kısıtlamalar getirildiği belirtiliyor.
Hmm.
Yani Mısır gönderiyor ama İsrail tarafında engellerle karşılaşıyor deniyor.
Anladım. Bu yüzden de uluslararası topluma bir çağrı var sanırım.
Aynen öyle. İsrail'e baskı yapın, bütün geçiş kapılarını açsın çağrısı yapılıyor. Yani Mısır elinden geleni yapıyor ama top İsrail'de mesajı veriliyor.
Peki Filistin tarafı ne diyor? Filistin Başbakanı'nın açıklamalarında öne çıkanlar nelerdi?
Başbakan öncelikle halkın direnişini selamlıyor tabii ve savaşın derhal durması gerektiğini vurguluyor. Ama ilginç bir nokta şu, Filistin yönetimi savaş bittikten sonra Gazze'de sorumluluk almaya hazır ve istekli olduklarını açıkça söylüyor.
Bu önemli bir mesaj. Nasıl bir sorumluluk bu?
Savaş biter bitmez Kahire'de bir yeniden imar konferansı düzenleme hedefi konmuş. Daha da somutu Gazze'de güvenliği sağlamak için bir planları var.
Nedir o plan?
on bin kişilik bir polis gücü oluşturmak. Bunun beş bini Gazze içinden olacakmış. Diğer beş bin kişi ise Mısır'ın desteğiyle eğitilecekmiş.
Yani Mısır burada da devrede.
Kesinlikle. Ama şunu da özellikle belirtiyorlar. Amaçları sıfırdan yeni bir siyasi yapı kurmak değil, mevcut Filistin devlet kurumlarını Gazze'de yeniden faaliyete geçirmek.
Anladım. Mevcut yapıyı Gazze'ye taşımak gibi. Peki dış dünya ile ilgili mesajlar, İsrail politikaları, tanıma konuları?
O konuya da değiniliyor tabii. İsrail'in yerleşimleri genişletmesi, Büyük İsrail gibi söylemleri sert bir dille kınanıyor.
Diğer yandan olumlu gelişmeler de var sanırım.
Evet, İspanya, Norveç, Slovenya, İrlanda gibi ülkelerin Filistin'i devlet olarak tanıması büyük bir memnuniyetle karşılanıyor. Hatta İngiltere, Fransa, Avustralya, Kanada gibi ülkelerin de tanıma niyetlerini açıklaması umut verici bulunuyor.
Bu tanımaların pratik bir anlamı var mı peki sahada?
Kaynaklara göre var. Birincisi, sahada inanılmaz zorluklar yaşayan Filistin halkına uluslararası toplumun desteğini hissettiriyor, bir moral veriyor.
Evet, manevi bir destek.
İkincisi de iki devletli çözüme karşı çıkan, onu istemeyen İsrail'e karşı siyasi bir adım, bir mesaj olarak görülüyor.
Anladım. O zaman şöyle bir toparlayalım. Bu basın toplantısı kayıtları bize bir yanda Mısır'ın gerçekten sarsılmaz desteğini ve devasa yardım çabalarını gösteriyor.
Aynen.
Ama diğer yanda bu yardımların Gazze'ye ulaşmasında kaynaklarda İsrail kaynaklı olduğu belirtilen çok ciddi engeller olduğunu da ortaya koyuyor.
Kesinlikle.
Gazze'deki insani felaketin boyutları ve Filistin yönetiminin tüm zorluklara rağmen bir gelecek planı yapma çabası da var tabii.
Uluslararası tanımaların artması ve İsrail'e yönelik baskı çağrıları da cabası diyebiliriz.
Evet ama işte sizin de dediğiniz gibi kaynakların işaret ettiği acı gerçek şu. Diplomatik çabalar bir yanda, tonlarca yardım diğer yanda beklerken sahadaki engeller yüzünden Gazze halkı bu yardımlara ulaşamıyor. Temel sorun bu.
O halde bu derinlemesine incelemeyi bitirirken size de bir düşünme sorusu bırakalım. Uluslararası toplumun giderek artan kınamaları ve Filistin devletini tanıma adımları, bu kaynaklarda detaylarıyla anlatılan sahadaki o acil insani krizi hafifletmek ve yardımların önündeki engelleri kaldırmak için ne zaman somut, yani elle tutulur bir etkiye dönüşebilir?
Gerçekten de bu belgeler ışığında cevabı zor bir soru. Üzerinde düşünmeye değer.